Yaşasın. Bugün on dokuz Mayıs. Çok mutluyum ben de bugün.
Hayırdır Çakıl? Neden çok mutlusun? on dokuz Mayıs olunca ne oluyormuş?
E, bugün tatil.
Peki bugün niçin tatil olmuş?
Ee, Atatürk Samsun'a çıkmış diye diliyorum bugün.
Peki Atatürk Samsun'a çıkınca ne olmuş?
Ee, aslında onu çok dinliyorum. Ben sadece tatil olduğunu diliyorum.
Hmm, peki sana kısaca anlatayım ister misin?
Evet, evet, çok tatlı olurum.
Çakıl, bundan yüz üç yıl önce düşmanlar ülkemizi ele geçirmişler.
Ay, nasıl ele geçirmişler, ne kadar da kötü.
Evet, çok kötü bir durummuş. Vatanımız çok zor durumdaymış. Bu durumdan kurtarmak için vatanı çeşitli çalışmalar yapılmış. Bunlardan bir tanesi de neymiş biliyor musun?
Neymiş neymiş?
Atatürk'ün on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Bandırma vapuruyla Samsun'a yola çıkmasıymış.
Aa, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Tam üç gün süren yolculuktan sonra Samsun on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a iniş yapmış Atatürk.
Aa, gerçekten mi? O yüzden mi kutluyoruz biz on dokuz Mayıs'ı?
Ee, aslında tam olarak o yüzden değil. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Atatürk'ün yaptığı çalışmalarla birlikte Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı ilan edilmiş.
Ha, gerçekten mi? Ha, hiç dinliyordum ben de onu.
Ee, bir de on dokuz Mayıs'ın bir önemi daha var biliyor musun?
Ha, nedir o?
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz hmm, aslında Atatürk'ün doğum tarihi de diyebiliriz.
Ha, gerçekten mi? Bunu nereden biliyoruz?
Ee, bir gün Atatürk'e Kurtuluş Savaşı'ndan sonra sormuşlar, demişler ki efendim sizin doğum tarihiniz ne zaman?
Neden on dokuz Mayıs olmasın demiş.
Evet, öyle demiş.
Hatırladım şimdi, öğretmeniniz anlatmıştı.
Evet, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi bizim için önemli bir tarih. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aslında kuruluş temelleri ta o tarihte atılmış.
Aa, çok mutlu oldum ben de onları öğrendiğin için. Senin için Türkiye çok önemli. Senin ülken, onu çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sevmeyi hiç unutmayın, olur mu? Görüşürüz.